Çık. Uyutmazsın bu gece beni. Çık. Yat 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 gel. Tamam yat koynuma ya. Çık. He götür lan kalk yat şuraya. Koy kafanı şuraya. Uyuyacağım tamam. Tamam hani bak kızıca uyuyamazsın dediler bana. Gel şuraya. Ha.
Gözlüğün nerede?
Nerede?
Nereye koydun?
Yukarı.
Hı.
Tamam bunu da böyle tutayım. Tamam işte öyle durma tutacağım. Tamam anneanneciğim yapacağız işte ha. Yat şuraya kafanı koy ha. Bak bak bak. Tamam tamam. Tamam. Uyu uyu. Oynama uyu. Ya oynama uyu. Çocuğum uyusana. Tamam tamam. Uyu tamam. Tamam uyu işte ne güzel yatıyoruz işte. Böyle yatarsak sabaha kadar yatarız. Ama hiç kıpırdamayacaksın tamam mı? Tamam al al yala ha. Tamam. Tamam. Heyecanlanmak yok yat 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 tamam yat. Kafamı gözümü kıracağım. Ne istiyorsun? Al.